Selam arkadaşlar, bugün Zilong oynuyorum. Kulaklık gene birazcık sıkıntı yaptığı için bir tık geç başlattım videoyu. Çok kanser oldum bugün, o yüzden hiçbir maç meta oynayasım yok bugün. Çıkarabildiğim kadar meta dışı videosu çıkarmaya çalışacağım. İyice tepem attı çünkü. Ya her maç uğraşıyorum uğraşıyorum M V P loss. Uğraşıyorum uğraşıyorum M V P loss. Gına geldi o artık ben de. Yani yaranamayınca insanlara sıçarlar metasına dedim. Alacağım Mia'mı, Layla'mı, Zilong'umu, meta dışı video çekeceğim kardeşim. Bak ben içerik üreticisi adamım. Ben insanlara saygı duymaya çalışıyorum maç içine girdiğimde. Olabildiğince maça gidecek bir hero'lar seçmeye çalışıyorum. Hatta meta dışı bir hero alacağım zaman bazen soruyorum kardeşim bak Mia çekeceğim, uygun mudur? Bir şeyler kasan var mı diye güzelce saygıyla soruyorum. Adamlar bir keyifler, bir keyifler, bir böyle göreceğiniz paşa paşa hepsi ya. Adam mid oynuyor, X P alıyor, X P'de bronz alıyor. X P oynayan gold alıyor, gold'da bronz alıyor. Ya adam gibi şu oyunu saygıyla şeyle oynayan yok ya. Ben de saldım arkadaş, sormayacağım kimseye. Canım ne isterse alacağım bundan sonra. Demek ki bizim insanımız böyle iyi niyetten anlamıyor. Alacaksın, oynayacaksın, keyfine bakacaksın. Haksızsam haksızsın değil. üç senedir yapıyorum ben bu insani davranışları. Yaramadı. Bir üç senede böyle oynayayım. Ya ben daha iyi video çekmek isterim. Daha çılgın videolar çekmek isterim. Sıralı maçlarda ben birçok videoyu çekmiyorum ya. Adamların M M R'ı vardır, bir şeyi vardır diye. Yazık günah. Vallahi yazık günah ya.
Düşman kayıp.
Neyse. Sakinim. Zilong var elimizde. İlhamla oynayacağız. Kritik build kasacağız. Kendisi zaten güçlü bir savaşçı. Sadece metada değil. Karşımızda da Chou var. Chou hiçbir takasla bana karşı kazanamaz kolay kolay. Bir kere onu geri çekersem Q'mla, X skill'imle, İlhamla doğrarım. Bir de ben <clears throat> fırtınayla başlamayı seviyorum arkadaşlar. Siz belki Haas'la falan başlayabilirsiniz veya Vahşi Savaşçı'nın öfkesiyle. Bozulma tırpanıyla başlayanlar da var ama fırtına eşyasını çok sevdiğim için nişancılara ve bu tarz hero'lara ben fırtınayla başlarım her zaman. Şimdi acaba bir gank gelir mi? Bir şeyler olur mu?
Bu çocuğun fiskesi olmadan ben şey demem, kesemem onu ya. Fiskesini atmadan. Her şekilde kaçıyor çünkü. Ne yaptın lan çakal? <laughs> Şansa bak adamdaki. Neyse. Değdi en azından. Kili de aldım. Kule de açıldı. Bunlar mavi kısmında olacaklar. Bu çocuk buralarda tek kalacak. Gank gelen olmaz. İtmeye çalışırsa buraları ben hallederim gibime geliyor.
Ulti hazır değil.
Nerede la bu? Buralara doğru indi ama.
Takımın bir kule yıktı.
İnşallah geçersin buradan Change kardeş. Seni bekliyor olacağım.
Bunu da pataklarım lan ben. Level azmış baya.
Beni bekle.
Hem kill hem de mavi. on numara. Beni gördüler mi acaba ya?
Önce minyonları
Ah bir yetişebilsem, slow yemesem çekerdim onu da neyse. Kanka saldırırsan oynarım la. Şeyim, ilhamım, her şeyim var. Bak iyi de hasar çıkardı.
Lord'u indirelim. Lord'u indirelim.
Seni tutarsa korumaya çalışırım ama. Kanka direkt kafa vuracağım be oğlum ya.
Ulti bastı şu.
Takımın lordu katletti.
Oğlum kafa atsana. Niye sürekli duvar atıyor bu çocuk? Mimar mı olmak istiyorsun? Ne yapıyorsun? Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Orada C C yemeseydim bence Chou'dan şey yapabilirdim ya. Bir manyak falan en az atabilirdim. Vahşi gelmezdi de manyak gelebilirdi. Ama manyak güçlü ha. beş kişi içine dalıyorum, üç kişi kesiyorum. Daha bir de azıcık daha mücadele edebiliyorum yani ölmeden. Zilong seviyorum ya ben bu hero'yu. Eskiden de çok oynardım. Ben bunu çok önceden tank bile yaptım ya. Ulan ne videolar çektim ha. Tank Zilong videosu çekmiştim lan. Bir buçuk sene önce falandı galiba. Yani X P anladık, jungle anladık da. Tank Zilong yapmayan da ne bileyim kardeşim. <laughs> Eve kadar koştu lan adam.
Ulti hazır değil. Buraya kadar. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Acaba Franco'da falan ulti var mı? Aa bastı. Mobese'yi çalıştırdı.
Saldır! Tamam. Kana susamış.
O red benim. Hacı ne yapıyorsun? Lan sen bildiğin intihar ettin he. Kendini kapattı, ondan sonra ulti attı. Vallahi billahi intihar. Şüpheli ölüm değil, intihar bu.
Tamam.
Bak onu bana sal. Neyse salma tamam. Seviyordum Akdeniz'i. Bu tarz konumlarda pusarken bir Franco'nun bana ulti atmasına çok gıcık olurum mesela. Bir kanca gelecek böyle kabus gibi. Beyler bir bekleyin de üstü item gelem ya. Birazcık korku vereceğim onlara. Üstten bitireceğimi sanacaklar diyeceğim de hiç korkuyorlarmış gibi durmuyor. Geliyorum. Ne oldu lan? Ha?
Savaş niyeti beklemedim. Bir kuleyi yıktın.
Gelsin onu da keselim. Güzel. Çuğ da şaşırdı. Üstüme geldi. <laughs> Tarayı verdim adama. <laughs> A K kırk yedi gibi ya Zilong. Bir değişik. Affetmeden tarıyor valla. Al işte kazandım. Bak bu da garip. Ulan meta hero'larıyla uğraşıyorum. bir vs dokuz yırtınıyorum. Kazanamıyorum. Meta dışından bir hero alıyorum. Kazanıyorum ya. İlginç abi. Vallahi çok ilginç. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Y S S var. Bir zamanlar en iyisi olduğum kahramandı biliyorsunuz kendisi. Şimdilerde sanki böyle bir tık daha oynanır gibi olmuş. Ben de yavaştan elimi ısındırmaya başladım. Öyle boş kaldıkça, jungle kaldıkça ve uygun maç geldikçe alıp oynamaya çalışıyorum. Ve inanılmaz derecede Y S S seven kitlem artmış. Adamlar şey yazıyor, keşke her gün Y S S videosu atsan da izlesek falan filan. Yani hayret ettim. Normalde eskiden Y S S bu kadar beğenilmezdi. Herhalde görsel zevkim artmış desem, özlenmiş mi desem. Bu arada ben Akdeniz'i de alacaktım ama çocuk maviye gelince ben de mecbur geldim. Vallahi maç güzel. Eğlenceli bir maç. Keyifli bir maç. Güzel işler yaparız. Kanka uğraşmak istemiyorum onunla hiç. Şey de bozuldu. Ben bu çocuğu kesebilirim aslında.
Ya. Dokunmasan ne olurdu sanki ona he? Neyse. Şimdi üstte bir ekmek kalmadı bize. Aşağı gidelim. Ha böyle insanlara harbiden uyuz oluyorum ya. Bak onun midde farmı var. Koca bir farm. Oradan devamlı kasılacak zaten. E, geliyor bizim jungle'ın, yani benim killini çalıyor. Çok kill meraklısı da değilim. Sadece oyun başı iki üç kill bir jungle oyuncusu için inanılmaz fark ediyor. Yani oyunu uzun bir süre önde götürebiliyorsunuz böyle olunca. Bak oynayalım. Bizim çocuğun hiç eğimi yok ya. Atamıyor abi. Kafaya ok yedi de sağdan Dairot kıstıracak. Benim burayı çok garanti oynamam lazım. Vallahi bu delidir, fiske miske atar. Hiç oynamayayım oraya. Temiz bir şekilde aldım Tosbağa'yı. Yani Franco olmasa ben oraya yine devam ederdim de. Onun biliyorsunuz ultisine karşı yapabileceğimiz bir şey olmuyor. Manasız olur yani hareketimiz. Ha orada mesela Kufra olur, Grok olur, o olur, bu olur. Her şekilde oynardım. Oynamalıyız, oynamalıyız, oynamalıyız. Tamam, sıkıntı yok. Hemen ayakkabıyı şöyle büyü direncine çıkaralım. En sevdiğim şeyi çaldı benden bak.
Şimdi ikinci eşya çok güzel. Her şekilde ölecekti bu arada. Onun slow'uyla benim ultiyi yiyecekti. Gene ölecekti. Şimdi Y S S'nin bir de güzel yanı şu. Ultiyi açtığınız zaman yani bütün haritadaki oyunculara vurduğu için her yerden asist de alabiliyorsunuz. Asistler de para veriyor. O şekilde de hızlı farm atabiliyorsunuz bununla. Güzel bir şey. Kanka gireceğiz, sakin.
Takım arkadaşın katledildi.
Dodge'ladım onu da. Ah lan, çarp mesafesi yetmedi. Okla birlikte alabilirdim. Oğlum nereye geliyorsun sen ya? Allah Allah. <laughs> Üstüme koşturuyor at gibi. Basayım ultiyi, burayı tutar herhalde. Sıkıntı yok ya. Muhtemelen Povios'u bilmiyor yeni halini. Ben de mesela bilmiyorum. Bilmediğim için oynamıyorum. Ama onun aramızdaki fark, o bilmediği için oynuyor sıralıda. Ayıp.
Takım arkadaşın katledildi.
Bruno da niye bilmem çok flamer bir eşkal seziyorum. Yani maç böyle birazcık sallanmaya başlayınca işte şöyle yapın lan, niye gelmiyorsunuz lan falan söylenmeye başlayacak bir sıfat var gibi ama inşallah olmaz. Bu yan sanayi Salvatore mu? Damon Salvatore diyor. Kanka tuttun görüyorum da. İşte bunlardan korkuyorum ben de. Benim her maç karşıma gelen oyuncular genelde beş düşüyor. Yani beş tane maçı kazanmak isteyen, elindeki hero'ya hakim, oyun harita takibi olan insanlar görüyorsunuz karşıda. Bana da işte dolaşıma troll hero çeken, X P'de bilmediği şeyler oynayan, olmayacak A D C'leri çeken, toksik, flamer, olabilecek bütün toksiklikleri barındıran insanlar geliyor. Ondan sonra benim maçlarım bayağı bir zorlu oluyor. Bu benim lanetim bence. Yüzde bir milyon lanet bu ya.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Bak adamlar birlikte fight atıyor beşleyip. Oradan Tosba'ya gidiyor. Oradan lane'lere gidiyor. Yani rakip takımda kimse oyunu adam akıllı bilmese bile bir şey var. Sürekli beraber oynuyorlar. Bu da zaten maç kazandırmak için yeterli. Ya bizde öyle değil. Baksana. Neyse sorun değil ya, halledeceğim. Bu tarz maçlar çok gördük. Dyrroth şu an yedi bir oynuyor. Bizimki de sıfır yedi oynuyor. İnanılmaz derecede fazla fitlemiş. Bakayım Franco'ya A D mi kasıyor? Eyvah o zaman. Vallahi eyvah. Bir ulti atacak bana. To- ıslak tuvalet terliğiyle döver gibi şap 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 bir sağdan bir soldan. Deli gibi hasar çıkaracak. Gerçi kemer aldım, öyle çok vurmaz da. Kıl olduğum oyuncu tipleri ya. Böyle bok gibi oynayıp bir de üstüne sur veriyorlar ya.
Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl ölmedi o beyler? Beyler bana bir açıklar mısınız? Nasıl ölmüyor bir can Kagura bu ok ve düz vuruşa? Yani ben açıklama bulamıyorum çünkü. Siz açıklarsanız sevinirim.
Takımın bir kule yıktı.
Kanka yapma şunu be. Vallahi yapma şunu ya. Ya bir de ben bu arkadaşla birlikte girdim bugünü verle. Denk geldik maçta çekti. Hadi kırmayayım dedim gittim. Ayıp ediyor. Taşıyacağım ki bu maç.
Kuleniz saldırı altında.
Kagura satmaya çok meyilli oynuyor mesela. Çok gereksiz zorluyor. Avantaja çevrilebilir bir durum. Bak yedi oku da kafaya. Hala zorluyor. Şuradan Lunox combo ile girecek içimize. Aldım. Vur buna, vur vur. Ya dostum siz sığır mısınız ya? Adam beni çekmiş, C C kalmadı karşıda. Niye vurmuyor bu change mange? Bak adamı kestim, Lord'u aldım. Devam edilebilir yani, anladın mı? Bir kişi eksik. Kârdayız da zaten, ne kaybedeceksin? Ha vur la şuna. Heh şöyle. Benim Türkiye ikiye kastığım dönem tank metası vardı. Balmont, Akai, orman falan yapılıyordu. Ve o zamanın Türkiye sıralamasına kasması ne kadar zor biliyorsunuz. Eski oyuncular bilir. Kazandığınız zaman bir M M R geliyor. Kaybettiğinizde yirmi beş M M R gidiyor. Yani bir kaybetmenin bedeli size yirmi ile yirmi beş maç arasına bedel oluyor. Ve, e, dört bin puandan sonra işkence çekiyordunuz ki benim o zaman dört bin iki yüz kırk yedi gibi bir puanım vardı. Çünkü söz vermiştim abonelere. Ya dedim bak Y S S kolektör çıkarsa ben bu çarı kasarım abi. T R bire kasarım. Ha ne oldu? T R ikiye kastık. O da T R birde hileci bir arkadaş vardı. beşe beş yapıyordu. Bir hesaba beş kişi girip kasıyorlardı. O yüzden ona yetişememiştim. O kişi de Endonezyalıydı. Sapık gibi oynuyorlardı yani. T R ikiye geldim ama ben bir sayarım. Yani beş kişiye karşı <laughs> savaşmaya çalışıyorum. Ucunu da bırakmamıştım. Kalmıştım ikide. Ondan sonra dedim ben anlamam kardeşim. Hile burada. Hilesi olmasa ben birdeydim yani. Abi nasıl ya? Bak. Oğlum bu na-, nasıl bir şey bu ya? Ulti bastığım anda beni çekiyor. Ulti bastığım için de kule bana dönüyor. O an hasar yediği için. Tüküren böyle işin içine. Neyse bitti. Dedim kazanacağız diye. Bir adet Lord çalmam. Maçı değiştirdi ki ben zaten kötü oynamadım bu maç. Gayet öndeydim, iyi ilerliyordum. Şunu reportlayalım hemen.